Hani en arkadaşlar. Amcası. Neyse biz çok geçmeden videomuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar videoya başladık. Şimdi şöyle girelim evimize ve oyunu bitirmeye odaklanalım. Çıkalım. Allah. Neyse arkadaşlar. Bu zırh kimin? E? Ya abim gizlice evime girmiş elmas zırhımı çalmış arkadaşlar ya. Allah'tan netherite zırhımı çalmamış. Aynen ya. Neyse ben giyeyim şöyle. Bence oyunu bitirmek için e, en iyi şey zırh netherite zırhı arkadaşlar. Abi de Nether'a giderken kaskı giymeyeceğim. Yani çünkü piglinler bana saldırabilir. O yüzden altın kask giyeceğim. Altın kask giyersem saldırmıyorlar. Yani bildiğim kadarıyla. Neyse arkadaşlar biz başlayalım. Şöyle. Aa bu arada en son bu Nether'ı yapmak için çok uğraştım madenden. E, lav falan aldım. Neyse biz gidelim. Hoppa. Bari beklemeden gitseydi ya. Evet arkadaşlar girdik. Lan ilerlesene arkadaşlar. Evet. Lan abi. Ne arıyorsun burada?
Ses ne o? Ben oyunu bitirecektim. Piglinlerle takas yaptım, bana bunları verdi. İki tane tuhaf şey var.
Dur.
Bir tane var.
Hey oyunu ben bitirecektim ama.
Ben hiç ben geldim.
İkimiz bitirsek olmaz mı?
Tamam al bak bunları verdi.
Tamam o ilk gözünü bana ver. Işından, ışından.
Bunu al, bunu al, bunu al, bunu verdi. Bunu.
Dur.
O mu?
Tamam dur.
Bana ver, bana ver, bana, bana, bana ver, bana ver.
Tamam arkadaşlar. Buraya der misin? Al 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 Allah.
Uy, bu ne şey lan?
Işınlanma ya. Bir yere atacaksın sonra oraya ışınlanıyorsun işte.
Beynine gideceğim.
Al. Neyse arkadaşlar e, o zaman sen Piglinler sana onu verdiyse biz hemen gidelim.
<laughs>
Hadi gel.
Zupili, zupili. Ha, ne yapıyorsun ya?
Hey arkadaşlar troll.
Zupili, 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 zupili.
Lan çıksana.
Çıkamadı o.
Oh çıktım arkadaşlar.
Neredeyim lan ben? Ha, elmas oldu.
Benim evimdesin. Bu arada sen niye benim evime çaldın?
Sana ne? Burası eskiden benim değildi.
Senin de.
Yo değildi. Zengin fakir videosu için burası benim olmuştu.
Neyse arkadaşlar. Neyse ben şimdi atayım. Bakalım buralarda. Arkadaşlar, bir daha atayım. Bak.
Yok atalım.
Kazman var mı?
Bak daha gidiyor.
Suyun altına gitme bence. Arkadaşlar ne yapıyor? Evet atıyorum. Niye suya doğru gidiyor?
Herhalde bizim tekne yapmamız lazım. Tekne. Tekne olur ya hani.
E suyun altında nasıl nefes alacağız suyun altını kazacaksak? Aa dur unutmuşum ben kazma alıp geleyim arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Abimde varmış kazma.
Ama arkadaşlar bizim biraz daha gitmemiz lazım.
Dur arkana bineyim. Nasıl bineyim? Dur. Allah.
Bakalım.
Sür sür sür. Tamam suyun altını kazacağız da.
Bir daha.
Bence benim o gördüğüm yeri kazak. Tamam atıyorum.
Yok bak daha gidiyor şu anda.
Attım. Orada yanımızda. Arkadaşlar bulmamız da çok zor olabilir. O yüzden sizi bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Bayağı bir sıkılabilirsiniz.